Top 1 Jinx Natural. Arkadaşlar selamlar, merhabalar, nasılsınız? Umarım çok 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 iyisinizdir. Abi Hilmi'yle bir iddiaya girdik. Hemen hemen Discord'dan çıktım, koştum, geldim. Size de bu iddiadan bahsedeceğim. Abi bana dedi ki biliyorsunuz Hilmi bok gibi ADC oynuyor. O da benim gibi ADC'den anlamıyor. Abi dedi ki hani muhabbet şu yöndeydi. 5 dakikam var. 5 dakikada bu oyunu kazandırdın kazandırdın yoksa fitleyeceğim. Yani fitleyeceğim derken oynamaya başlayacağım. <laughs> Oynamaya başlaması fitlemek zaten. Dedim ki ona abi 5 dakika kulenin altında kal. Safe kal, minyonları falan alma. Ben sana bu oyunu 5 dakikada kazandıracağım. Karşımda Darius var. Darius'u kilitlediler. Çat diye first pick'ten Fiora'yı koydum arkadaşlar. First pick'ten Darius olana first pick'ten Fiora alınır. Gragas Mragas almak istemiyorum artık. Alıyorum alıyorum 5100'üm zaten. Bir manası yok. O Master muhabbetiymiş herhalde. Çünkü yorumlarda bayağı hani abi Master'a çıkman gerekiyor. Sonra 7K'ya kadar falan puan kasabiliyorsun gibisinden dediler. Ben de o yüzden çok kısa bir süreçte Master'a çıkacağım arkadaşlar. Çünkü onu da gerçekten global bir almak istiyorum. Sezon sonuna doğru da hesabımı kapatacağım. Abi TR'ye geçeceğim. Çünkü TR'deki takım arkadaşlarım beni görmüyor. Hiçbir şekilde sizler görmüyorsunuz. Bir ay önceden geçerim. Ondan sonra sıfırdan Master'a, sıfırdan Challenger'a artık nereye kadar gidebilirsek öyle bir seri başlatırız. Hep birlikte yeni videolar, yeni içerikler üretiriz. Şimdi abi şuradan bir gelelim. AFK'mız mı var? Blitzcrank yapma be. Oğlum yapma, adam zaten topal. Lütfen adamı bir de şaşı bırakma ya. Çok iyisin, çok iyisin çocuk. Bu arada arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız hemen şu an like atıp kanala hala abone değilseniz olmayı lütfen unutmayın. Tamam mı? Tamam. Tamam. Şu an oldunuz bak. Şu an oluyorsun bak. Melih bak bak uçağın kalkıyor Melih. Abi nerede bu eleman? Red'e yardım ediyordur büyük ihtimal. Donduralım. Bir tane kaybettirelim.
Dikkat köylüler.
Bir tane kaybettirelim. Rahat değilim bu arada.
Keskin kılıç, keskin zeka ister.
Hop ye kafana. Neydi abi bizim işimiz Fiora oynarken? Çakralarda. Çakralara çat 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 böyle vuruyoruz. Tamam. Tamam abi. Çekmesiyle başlamamış. Q'suyla başlamamış.
Cümle buldum.
İyi iyi. İyi bu dayak yer. Tamam canlarını aldı. Eriklerini yedi kardeşim. O adam için
Vermeye cüret edemezler.
geliyor mu? Hop. Bir çakra daha. Tamamdır.
Dene bakalım.
Hop Lee geldi.
Kılıç, keskin zeka.
Yanlış yere Q attım. Oto Q attım. Q oto attım. Tamam. Çıktım galiba. Lan flash attı.
Köylüler.
Manyak.
Eve geliyor. Buradan gelsem gördün mü? Görmedim de.
Gücümle vuruyorum.
Tamam. Hadi eve. Görünmezsin zaten sen. Çok iyisin, çok iyisin, çok iyisin. Vur abi. Çok çok güzel bir skor aldık. Çok güzel skor aldık. Bizim ormancımız daha iyi oynuyormuş abi. Adamın zaten erikleri falan da yoktu. Canlarını toplayamadı. Çok güzel. Tokatladık adamı. Bu arada arkadaşlar YouTube'da 7K olmuşuz. Ben dün 7K oluruz diye düşünüyordum. Neredeyse 7100'e gelmişiz. Ve çok çok hızlı ilerliyoruz. Hepinize teşekkür ederim bu konuda gerçekten. Hani hem beğeni atıyorsunuz hem yorumlardasınız. Abi hani benim bu sıralar bunlara çok ihtiyacım vardı ve siz gerçekten beni yarı yolda bırakmadınız ama şimdi çık oradan. Bak zorlamak yok, söz vermiştin. Söz vermiştin abi, fitlemek yok. 5 dakika bak, 5 dakika, 3 dakikam kaldı. 1 kill aldık arkadaşlar. 1 kill daha alırsak bu oyunu bitirebiliriz. Ne oldu abi?
Sen bana zorluk mu diyorsun?
Tamam, 700 gold'luk bir fark var ama o adamı göremiyoruz. Normalde gördüğümüzde biliyorsunuz ki durum değişiyor.
Karşılık vermeye cüret edemezler.
Durum değişiyor. Abi şöyle şöyle hızlı hızlı itelim.
Tüm gücümle vuruyorum.
Ha. Okey. Nerede bu Darius abi? Acaba Base'de mi? İtem mi bekliyor?
Onları kılıçlar geçirdi.
Ve yanlış yapıyor şu anda. O hareketi yapmaması gerekiyor. Yapmaması gerekiyor. Bota mota mı kaçtı? Yok aynen. İtem bekliyormuş. Okey. Güzel. Hop.
Diyor.
Atamadık. Atamadık. Ama keseriz yani.
Gardını al.
Şöyle bir Slovia kafana. Şöyle vurursak. Çık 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 çık. Neyse. Enti enti. Enti kardeşim enti. Ne oldu? 3K'ya 1.5K. 1400'e 3K. Bence gayet worth kardeşim. Bu Darius oyunu dar edelim. Ama Hilmi rahatlasın.
Tüm gücümle vuruyorum.
Hilmi hala ölmedi bu arada. Çok iyi. Miss Fortune'da Lulu var onun lane'inde. Onun lane tam kanser. Oğlum o lane'de nasıl ayakta kalıyorsunuz? Blitzcrank şansa bala falan çekerse belki. Belki abicim belki. Şimdi bu Darius daha gelir mi buraya?
Keskin kılıç, keskin zeka ister.
Mecbur gelecek bu arada. Gelmezse oyunu kaybedecek. Zaten kaybettirmeye çalışıyoruz biz de.
Onları kılıçlar geçirir.
Bizim işimize gelir. Şurada biraz daha farm atalım abi. Görüşümüzü sağladık. Çünkü Lee bir tur daha gelebilir. Lee beni bu arada hani kolay kolay atamaz, çekemez arkadaşlar. Biliyorsunuz ki W'su abi adamı CT'liyor.
Derhal.
Tam ulti attığında W'yu bir koyuyorsunuz. Ultisini kendi yiyor, stun'ını kendi yiyor.
Karşılık vermeye cüret edemezler.
Güzel. Bu arada Darius bota gitti. Botta bir tur daha öldü. Oğlum sen kafayı yemişsin. Çocuk çocuk yırtıldı iki tur ölünce. Üçlümüz geldi.
Sen bana zorluk mu diyorsun?
Ama öncelik kule. Hilmi öldü.
Onları kılıçlar geçirir.
Ya yok ha. Hilmi öldü. Dayanamadı. Allah çarpsın dayanamadı. Dakika 4. 4.20. 40 saniyede dayanamadı. Ben biliyorum ya. Ben biliyorum malımı. No problem abi. No problem. Aha gelmiş eleman. Şu kuleyi alma ihtimalim var mı?
Öyle vurdurmayacak. Vurdurmayacak. Ne yapıyor bu? Bakalım. Anlamadım.
Derhal.
Sarhoş mu acaba? Bir şunu kafana. Hop. Bunu da ye kafana. Bir de şöyle kayalım. Bir de şöyle kayalım. Bir de şöyle flash atalım. GGVP kardeşim. GGVP. Fiora'yı gerçekten oynamayı çok seviyorum arkadaşlar. Yani bana kalırsa gerçekten bir yetenek şampiyonu. Ama karşındaki adama da çok bağlı. Çok onun oynayışına çok bağlı. Her insana karşı mesela Ahmet'le oynarsan farklı oynaman gerekiyor. Mehmet'e farklı oynaman gerekiyor. Yani her seferinde kanka yeter. <laughs> Yeter. Tamam 5 dakika doldu tamam ama yeter.
Keskin kılıç, keskin zeka ister.
Yeter 40 saniye iki kere öldü Allah'ım ya. Ejderdiler. Tap otoban oldu bu arada. Tap otoban oldu. Biz sözümüzü tuttuk. Şimdi bir üçlümüzü alacağız. Üçlüyü almazsak fight'e gidersek yatarız aşağıya. Şuraya da bir ward atalım. Darius yine orada. Yine orada. Yine orada.
Tüm gücümle vuruyorum.
Abi aldım üçlüyü. Şimdi şu ayakkabı. Ver abi ver ver ver. Ver seriden hadi. Geldi. Şu gold'umuzu da alalım. Nerede şu? Tamamdır. Kulağın ayakkabısı tercih ediyorum. Daha tatlı oluyor. Daha basit oluyor. Kolay kolay öyle damage yemiyoruz zaten. Şu an bir de öndeyiz ya.
Keskin kılıç, keskin zeka ister.
Oo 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 sen nereden çıktın kankam? MF de buradaymış. Bunu keseriz bu arada. Şöyle keselim keselim keselim. Kes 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 kes. Hop. Tamam. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Alma bunları. Bak bak <laughs> ona bile göz dikmiş.
Derhal.
Uykum var ya, fazla konuşamıyorum. Uyku düzenim yine saçma sapan oldu.
Onları kılıçtan geçir.
Yine saçma sapan oldu arkadaşlar. Yani şimdi uyuyacağım. Akşam 7'de 7.30'da kalkmam gerekiyor. Şimdi uyuyacağım derken bu arada saat kaç? Saat daha var, uyumam var aslında. Şunu bir alalım kanka. Ignite bastım kafasına. Kes ilk önce adamı kes. Tamam.
İştahla ölüler.
Tamam. Şunu bir alalım. Her neyse saat erken daha. O yüzden hani öğlen 2'ye 3'e kadar size video atan kadar neredeyse duruyorum.
Kapayana kadar.
Ondan sonra yatacağım. Abi 7.30'da falan kalkarım. Tekrardan rank devam ki. Şu bir öl kanka. Bir öl kanka sen. Hop. Bir W. Bam. Tamamdır. Master bir olalım ya. Master bir olalım.
Kılıç, keskin zeka ister.
Bu Fiora'da mana rünü var. Aslında ona dönmem gerekiyor. Artık onu fark ettim. Duramıyor ayakta şampiyon. O yüzden o manayı tercih edersem bu sefer de damage'im düşecek. Trade'leri nasıl kazanacağım? I don't know. Bilmiyorum yani. Güzel. Tap otoban. Şu red'i bir alayım. Red'i sal. Söz vermiştin, red'i sal. Teşekkür ederim.
Göz açıp kapayana kadar.
Bak bunu unutmamış. Bu sözlerini unutmuyor. <laughs> Delikanlı.
Modum yok dediğim gibi ben hani birkaç gündür size garip bir şekilde modsuz video atıyorum. Yani modsuz halim de bu da. Abi modsuz video atıyorum. Böyle kendi uykumu düzenimi yerine getirirsem bir de uyuyamıyorum. Bakın abi uyuyamıyorum. Ya yemin ediyorum kafamda o kadar çok soru var ki gözümü açıyorum. İnanır mısınız? 3 dakika 4 dakika bir gözüm açılıyor, bir nedir ne değildir diye bakıyorum.
Sen buna zorluk mu diyorsun?
Gözüm açılıyor, elime bir telefon alıyorum, aklıma bir şey takılıyor. Acaba şuna bir bakayım diyorum. 3 saat uyumuşsam o 3 saat uykuyla ayağa kalkıyorum. Sonra yatmaya çalışıyorum, yatamıyorum da. Çok boktan bir durum oluyor yani. Bu arada gelecekler buraya. Yapışsaydık bunu keseriz.
Gerçekten yemek.
Hop. Tamam hadi gel. Gel go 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 go. Go go go. Bitirdim maçı. Bitirdim maçı. Hadi. Hadi. Hadi abim. Tamam bu kalsın. Kalsın. Ona da mı oynayacağız?
Keskin kılıç, keskin zeka ister.
Satarız büyük ihtimal. Aa sur verdiler. Lan sur verdiler. Abi ya keşke biraz daha uzun sürseydi. Keşke biraz daha uzun sürseydi. Dediğim gibi bir maç olmadı ya. Sabahın köründe. Adamların da tahammül seviyesi kalmamış ki sabahın köründe ne işiniz var maçta. 90 puan oldum. MVP de aldım. Ben sözümü yerine getirdim kardeşim. Ben kazandırdım maçı. Yeni videolarla görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. Selamlıyorum. Baş tacısınız. Bay bay.